Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ey Türk gençliği! Ne <laughs> Lütfen işimizi ciddi yapalım. Birinci vazifen Sosyal Yardım işleri Müdürlüğü'nde çalışıp önce gelen talepleri almak. Dünya kadar gelen talepler Fatma, sevgiler, Beyhan tarafından ekzele aktarılıp İlyas Aslan tarafından teker teker küfürle beraber kontrol edildikten sonra bir liste oluşturulup saha ekibi arkadaşlarına vermektir. Evet arkadaşlar, gençler. Bu bizim en önemli vazifemizdir. Herkese koli vermek. <laughs> koli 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 diye ağlayanlara alın ulan kolinizi demektir. Birinci vazifemiz, ikinci vazifemiz yaşlı, hasta, engelli vatandaşlarımızla telefon açıp ağlayanlara hatır gönüllerini almaktır. İki, üçüncü vazifemiz sıcak yemek, evinde yemek yapamayan teyze ve amcalara, Kamil tarafından tespit yapıldıktan sonra sıcak yemek uygun görülüp Ramazan'da açlara sıcak yemek vermektir. Ey Türk istikbali evlatları, ey sosyal yardım işleri müdürlüğünün fedaileri. İşte bu ahval ve şeriat içinde dahi vazifeni en iyi bir şekilde yerine getirmek Boynunun borcudur. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor Nisan.